Sevgilim şunlara bakalım mı biraz?
Ha bakalım aşkım.
Ya çok güzeller.
Evet. Fiyat niye yazmıyor acaba? O kadar mı pahalı ya? Allah Allah. Bir gün alacağım sana bunlardan, biliyorsun değil mi?
Alırsın tabii. Ama iyiler güzeller zaten o kadar paraya gerek yok. Şuna baksana çok iyi değil mi?
Ortadaki mi sevgilim?
Evet.
İyiymiş de demin sen ne diyordun? Daha şimdi ne dedin? Pahalı gerek yok demedin.
<laughs> Gerek yok ayrı konu da. Baksana çok güzel değil mi ya? Böyle bir şeyim olsa hayır demem.
Bir girelim, bir dene, bir tak, bir üstünde görelim ya. Parayla mı?
Yok ya boş ver gel.
Ya kızım parayla mı? Hadi gel.
Ne iyi tamam. Çok güzel.
Gerçekten de öyle. Zaten bu seneki koleksiyonun en iyi parçalarından bir tanesi. Size de çok yakıştı.
Sağ olun.
Fiyatı ne?
Ha yok biz öylesine baktık zaten hiç söylemenize bile gerek yok.
Ya benim hediyem olsun size. Hesabıma ekleyin.
Tabii Sibel Hanım.
Ha yok canım olur mu öyle şey? Hayır.
Ay lütfen çıkarma. Gerçekten çok yakışmış. Hediyem olsun.
Sibel Hanım çok incesiniz. Çok teşekkür ederiz ama kabul edemeyiz. Sağ olun.
Erhan Bey, dün akşam bana gerçekten çok yardımcı oldunuz. Yani kabul etmezseniz ben mahcup olacağım.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok naziksiniz. Teşekkürler.
Lafı bile olmaz. Ben Sibel bu arada.
Elif ben de. Erhan'ın nişanlısıyım. Memnun oldum.
Gerçekten çok yakıştı. Güle güle kullan. Ha, bu arada defileden sonra bir havuz partisi var. Sizi orada ağırlamayı çok isterim. Yani beni kırmayıp gelirseniz çok sevinirim.
Tabii Sibel Hanım, mutlaka geliriz.
Aa, bu kız eski Türkiye güzeli değil mi? E ben bunu daha uzun sanıyordum. Bayağı kısaymış bu kızın boyu. Ha bak bunu da tanıyoruz. E bu kız da o kadar güzel değilmiş. Normal bir kızmış.
Bravo.
Borsa battı. Bütün para gitti. Hepsi. Hadi Betül, geçelim artık, merak ederler.
Gidecek olan sadece ev değil ki. Koca bir ömür. O ev benim çocukluğum demek. Eğer evi kaybedersek babam annemi sonsuza kadar kaybetmiş olur.
Bütün para gitti. Hepsi.
Gidecek olan sadece ev değil ki. O ev benim çocukluğum demek.
Ne diyeceğim, ne diyeceğim, ne diyeceğim ben babama? Söyleyemem ki. Söyleyemem, odam ölür karnından, söyleyemem.
Neyi söyleyemezsin? Hiçbir şey anlamadım.
Bittim ben, bittik biz. Ben nasıl bakacağım babamın yüzüne? Sen niye çıkardın ki beni sudan? Çıkarmasaydın ya, beni bıraksaydın ya orada.
Tamam geçecek. Hepsi geçecek. Sıcak bir yere geçelim, orada konuşuruz, tamam mı? Ya anlıyorum yaşadıklarınızı. Ama kendinizi bu kadar yıpratmayın. Yani çok zor bir durum ama aslında her zorluk bir fırsattır.
Ne fırsatı? Evsiz olmayı öğrenmenin fırsatı mı?
İçeride. Soldaki oda.
Elif. Sevgilim iyi misin? Korkuttun beni Elif. Her yerde seni aradım bulamadım ya.
İyiyim.
Bıraktın gittin zannettim. İyi misin?
Sibel Hanım sağ olsun yardım etti.
Elif affet. İlk duyduğum an sana söylemem lazımdı. Beklememem lazımdı. Çok özür dilerim sevgilim. Affet ne olur.
Bulacağız bir çaresini değil mi?
Bulacağız tabii ki. Sen yeter ki bana inan. Bana güven. Aşkım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Odamıza inelim mi?
Gidelim.
Sibel Hanım çok teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun gerçekten.
Ya bir dakika. Ben size yardımcı olabilirim. Üç milyon. Hesabında olabilir. İstersen.
Anlayamadım.
Ben gayet açık konuşuyorum aslında. İhtiyacınız olan parayı hemen temin edebilirim.
Yok Sibel Hanım, çok teşekkürler teklifiniz için ama biz bu kadarını kabul edemeyiz.
Elif çok doğru söylüyor. Bu kadarı fazla Sibel Hanım. Çok ince düşüncelisiniz gerçekten. İyilik yapmak istiyorsunuz ama fazla. Elif.
Ben bunu bir iyi niyet göstergesi olarak yapmıyorum. Yani teklif ettiğim paranın karşılığında benim desteklerim olacak tabii. Bunu bir anlaşma olarak düşün. Siz birbirinize çok aşıksınız. Evlenmek için sabırsızlanıyorsunuz. Ama paraya gelince sıkışık durumdasınız. Bu anlaşmayı kabul edersen o sıkışıklıktan kurtulacaksın.
Nasıl bir anlaşma ki bu karşılığında üç milyon teklif edeceksiniz? Ben anlamadım.
Teklifim şöyle. Burada, bu odada benimle üç gün geçireceksin. Ve ben ne istiyorsam onu yapacaksın. Ve geçen her gün için bir milyon alacaksın. İyi niyetimin göstergesi olarak hesabına beş yüz bin lirayı aktardım bile. Yani teklifimi kabul etmesen de o para sende kalabilir. Teklifime cevap vermen için bir saatin var. Şartlarım böyle. Bir saat dolduğunda bir saniye bile bekleme.
Ben hallederim.
Kolay gelsin. Su alın.
Room service.
Sen niye geldin?
<laughs> Niye mi geldim? Kardeşimin muhteşem başarısını kutlamaya geldim.
Hı hı, aynen öyledir.
Öyle tabii. Ama senin bir randevun var herhalde. Oo. Okey. Kimmiş bakalım bu kardeşimin gönlünü çalan şanslı adam?
Ah, demek benim buzlar kraliçesi prensesimin gönlünü çalan bir prens var. <laughs> İnanılmaz. Acaba kim? Yoksa şu babamın öve öve bitiremediği çocuk mu? Neydi adı? Hep unutuyorum adını. Ah, hatırlayacağım. Zafer. Zafer'le mi yemek yiyeceksin yoksa? Ha? Müthiş, harika. Puan üstüne puan toplarım diyorsun.
O ne demek oluyor?
Gayet güzel geçen bir lansman. Ha? Hemen ardından babamın da onaylayacağı kişiyle baş başa yemek yemeler falan. <laughs> Babasının gözüne girmeye çalışan cici kız pozları bunlar. Bilirim. Zaten bir erkek çocuk veremiyorum. Yaptığım en ufak şey de herkesin gözüne batıyor. <laughs> Şirketin başına geçmek istiyorsun değil mi? Hesabın bu, değil mi? Aferin benim kardeşim. Aferin.
Birincisi zafer değil. İkincisi ben böyle ufak hesapların peşinde koşmam. Üçüncüsü olay senin erkek torun vermemen değil, senin küçük hesaplar peşinde koşturman. Ve babam artık rahatsız olmaya başladı. Dördüncüsü sevgili abiciğim, artık gidersen ben çok mutlu olacağım. Ben de bir şeyler atıştırıp uyuyacağım. Hadi iyi geceler.
Ya sen. Sen var ya çocukken de yalan söylemeyi beceremezdin.
Sen de küçüklüğünden beri o kadar iyi yalan söylüyorsun ki.
Teşekkür ederim. Ne oldu? Saat de on ikiyi geçti. Ekti mi yoksa senin prens? Hı?
Prens prens yok, hadi iyi geceler.
Ya bir dakika dur, böyle minik şovlar yapıp bu konuyu geçiştiremezsin ha. Sende bir şeyler var da kokusu çıkar yakında. İyi geceler.
Sıktın ama artık. Erhan Bey, girin lütfen. Hızlı karar vermenize sevindim.
Bir şeye karar vermedim. Benden tam olarak ne istiyorsunuz onu öğrenmek için buradayım Sibel Hanım.
Müstakbel eşiniz. Adı neydi? Elif miydi? Değil mi?
Elif. Elif bunu yolladı size.
Onun önünde yaşanmasını gerçekten istemezdim.
İstemezdiniz. Peki benden ne istiyorsunuz tam olarak? Yani parçaları bir türlü birleştiremiyorum kafamda sizinle alakalı.
Neyi birleştiremiyorsunuz?
Sizin gibi genç ve güzel bir kadının böyle bir şey için para vermek zorunda kalması saçma değil mi yani? Gerekmiyor.
Ben ne için para veriyorum Erhan Bey?
Ben ne için buradaysam onun için.
Siz ne için buradasınız?
Oyun mu oynayacağız?
Gibi.
Sibel Hanım sizi anlamıyorum ya. Ne bu?
Sizin üç milyona ihtiyacınız var.
Sizin? Yani sizin neye ihtiyacınız var?
Susmanıza.
Pardon?
Benimle birlikte geçireceğiniz o üç gün yanımdan ayrılmayacaksınız. Ne yaşarsak yaşayalım, kimseye tek bir kelime etmeyeceksiniz. Aklınızın ucundan bile geçmeyecek.
Bizim aramızda yaşanacak şeyler çok bariz değil mi?
Aa, ne oldu? Daha az önce böyle şeylere para ödemeyecek bir kadındım ben. Hı? Fikrini mi değiştirdin? Yani böyle bir anda fikir mi değiştirirsin sen? Peki nişanlınıza ne dediniz? Alacağım para o kadar büyük ki bütün günahlarımızı, ayıplarımızı örtecek. Böyle bir şey mi? Kabul etti mi?
Hiçbir şey kabul ettiği yok benimle öyle. Sibel Hanım artık benden ne istediğinizi tam olarak söyleyebilir misiniz? Lütfen ya.
Önce kağıdı imzalayacaksın.
Birlikte yaşayacaklarımız hakkında tek bir kelime etmeyeceğiz.
Bunu zaten daha önce söylemiştiniz Sibel Hanım.
İstanbul'a döndüğümüzde kalan beş yüz bin liraya yatıracağım. Ondan sonraki ay bir milyon. Ondan sonraki ayda son kalan milyona yatıracağım.
E üç milyon demiştiniz bana. Bu şekilde baya baya taksite bağlamış oluyorsunuz beni. Nereden çıktı bu şimdi?
Ödeme şeklini söylememiştim ki size.
Güvenmiyorsunuz bana.
Ben kimseye güvenmem. Ben babama bile güvenmem. Babam böyle öğretti. Herhangi bir çekinceniz varsa bu kağıdı alıp şimdi yırtabilirim. Siz de nişanlınıza, eski hayatınıza dönersiniz. Tabii eski hayatınız kaldıysa. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.